Küçük zombi, gördüğün gibi bir sürü merdiven bulduk. Bu merdivenlere girerek karakterlerle savaşacağız. Hazırsın değil mi? Tabii ki de hazırım baba. Ama bu merdivenlere çıkabilmemiz için arkadaşlar şu an videoyu durdurup like atın, abone olun. Merdivenlere çıkmamız için yapın. Aynen öyle. Eğer sizler bu merdivenlere çıkmamızı istiyorsanız şu anda videoyu durdurun, videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Eğer yapmazsanız merdivenlere çıkamayacağız. Şu anda kontrol sağlıyorum. Evet, şu an herkes like atıyor, abone oluyor. Tamamdır. O halde merdivene çıkabiliriz. Baba, ilk önce Siyandimin merdivenine çıkalım. Tamam oğlum. Çıkacağız da. Ana, burada zırh sandığı var. Açalım mı? Aç baba, aç. Oğlum vurmasana bana. Vurma. Ana, elmas zırh. Oğlum, bu elmas zırhla var ya, yok edemeyeceğimiz düşman yok. Haklısın baba. Yok edemeyeceğimiz düşman yok. Aynen öyle. Ama bana vurmayı kesmezsen en sonunda yapıştıracağım seni ha. <laughs> Özür dilerim mama. Ana, bana ne oluyor? Anne, saldıracağım sana. Gel buraya. Hayır. Arı, korusana beni. Ben kimseyi korumam. Vız, sokarım sizi. Öldürmeyin la beni ne olur. Öldürmeyeceğiz, tamam. Sakin ol arı. Her neyse. Buradan tabanca çıktı. Ana, bu tabancayla öldürebilir miyiz la? Ana, ölmeyek la. Mama, ölmeyiz. İnşallah. <laughs> Ama e, korkmuyor değilim. Baksanıza. Silendirmenin merdiveni epey de uzunmuş. Ana, sizin ne işiniz var la burada? Ödemeyin la beni ne olur. Neden buldunuz bizi? Biz sizi buluruz. Şimdi bize patronun yerini söyle. Söylemezsek ne olur la? Öldürür müsünüz de bizi? Öldürmeyin la ne olur la ne olur. Öldüreceğiz seni. Al bakayım. Ha, Anne öldürmeyin la beni. Ne olur la ne olur. Patronun evi hemen şurada. Nerede? Aha la burada burada. İyi. Sen de geber, sen de geber. <laughs> Yaralandım mı ben? Anne ne oluyor bana? Vuruldum. Oğlum yanlışlıkla kurşun sıyırdı seni. Ana Slenderman. Geberecek misin sen Slenderman? Sence geberecek gibi bir halim var mı zombi baba? Ben gebermeyeceğim. Yok edeceğim sizi.
Demek öyle. Ay sana bakayım.
Anne vurmayın la. La oğlumla anlaşabiliriz. Öldürmeyin la beni ne olur la. Anne ölüyorum la.
Ölürsün işte. Geber bakayım.
Hayır. Ana Slenderman öldü. Öyle de ölürsün işte. Zaten burada da pek bir şey yok oğlum. Eşyalar gereksiz. Şimdi ise hızlı bir şekilde korkunç dondurmacının merdivenine gidebiliriz.
Hua! Ana zıplıyorum ben. Ne oluyor?
Bir şey oldu yok oğlum. Sakin ol biraz. Baksana. Dondurmacıdan taramalı silah çıktı. Oğlum ben bu taramalı silahla ne yapacağım la? Düşmanlarımı vuracağım.
Vuracaksın tabii mama. O silah düşmanlığı öldürmek için.
Bilmiyordum oğlum, sağ ol gerçekten. Şimdi korkunç dondurmacı nerede?
Dondurma satıyorum dondurma. Ana zombi babayla küçük zombi. Oğlum öldürmeyin lan beni. Lan e, valla dondurma satıyorum ben. Kötü niyetim yok.
Sen kötüsün. Gebereceksin.
Ana o kötü biri değilmiş la. Vurmasana onu küçük zombi.
Vuracağım baba, seni de vururum. Ana demeyin.
Allah, küçük zombi delirdi.
Zombi baba vurma bana. Dondurma satıyorum dediysem dondurma satıyorum.
Haha, seni vurmak istememiştim.
Ama beni vurdun. Ben öldüm şu an. Ana öldüm la.
Öldüm ama öldü.
Aferin sana oğlum. Yaptığın işten mutlu musun?
Tabii ki de mutluyum. Ua!
Sen psikopatsın oğlum. Delirmişsin. Kafayı yemişsin. Aha. Joker'in sandığı. Abo bu ne ki? Ana.
Hı.
Demek bu. Ne oldu ki?
Ne ne oldu ki oğlum? Baksana şu elimizdeki silah. Bu var ya bu. Yürek yakar yürek.
Ne yüreği baba? Kavurma mı yapıyoruz?
Ne kavurması oğlum? Kavurmanın vakti değil. Düşmanlarla savaşacağız. Ahanda Joker. Anne sizin burada ne işiniz var la? Anne ödeyeceğiniz mi yoksa bizi?
Tabii ki de. Al sana.
Anne bunlar bizi ödemeye gelmişler. Joker'la yardım et la bize anne. Korkuyorum lan ha. Lafıma sen la.
Al sana bakayım, sen de al. Joker sizi kurtaramayacak.
Anne ne oluyor la burada? Zombi baba, küçük zombi. Aklınızdan geçenleri sakın deneyeyim demeyin. Eğer yaparsanız öldürürüm lan sizi, öldürürüm.
Anne ne diyor bu? Anne öldüreceğim diyor.
Sen bizi öldüreceğini mi düşünüyorsun? Evet la, öldüreceğimi düşünüyorum, ne oldu ki? Ne ne oldu ki? Sen bizi öldüremezsin. Al sana bakayım.
Anne ben bundan korkuyorum.
Ee, gelin bakayım buraya. Joker'in gücünü hissedin. Anne vurmayın la. Canım yanıyor la. Anne ölüyoruz la. Ee.
Öyle de ölürsün işte.
Anne bu öldü mü şimdi?
Oğlum kör müsün? Öldü tabii ki de. Artık Joker olmayacak. Umarım. Bakayım burada bir şey var mı? Burada da hiçbir şey yok. Her neyse. Şimdi ise kurt adamın merdivenine gidiyoruz. Sandığı burada. Abo, bu ne ki?
Anne sniper sniper.
<laughs> Sniper. Sniper'ın bizim elimizde ne işi var ki? Anne bu sniper'la yoksa kurt adamın kafasına mı vuracağız?
Vuracaksın tabii ki de mama. Sen benim gibi sniper değilsin.
<laughs> Senden daha iyisiyim oğlum.
Aa, zombi baba, küçük zombi öldürmeye mi geldiniz la bizi?
Yok. Çay kahve içmeye geldik. Var mıydı elinizde?
Anne çay kahve mi? O ne ki?
Ne ne ki? Çay kahve işte içmelik.
O yok ama ölüm var. Geberin şimdi.
Ha, yok et baba onları.
Anne vurmayın da beni ölür la.
Geber bakayım sen de. Aferin sana oğlum.
Aa, siz benim kurt adamlarımı mı öldürdünüz la?
Öldürdük lan oldu ki.
Ne ne oldu ki? Şimdi işinizi bitirme vakti. Ham nam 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 nam, saracağım sizi. Ham nam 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 nam.
Demek ısıracaksın. Al sana bakayım, geber. Vaa, öldük la. Ölürsün öyle. Hızlı ol oğlum, hızlı. Hello Neighbor'ın merdivenini kontrol etmemiz lazım.
Ha, uça uça geliyorum.
Ana harbiden de uça uça geldi ya la. Ana bu ne la? Abe lazer silah. Hello Neighbor'ın var ya, işi bitti bu sefer.
Anne lazer silah. Bu nasıl kullanılıyor ki?
Dümdüz tarayacaksın işte oğlum. Ne nasıl kullanılıyor ki? Gel bakayım, Hello Neighbor'ın üzerinde zaten testini yapacağız. Burada bir şey zaten yok. Anne korkuyorum lan. Hello Neighbor bizi öldürmesin. Kankalar hoş geldiniz. Ben öldürmeyeceğinize mi lan? Siz de dost olduğumuzu düşünüyordum.
Aslında e, şunu öldürsek mi? E, öldüreceğiz la.
Harbiden de seni öldüreceğiz daha. Geber bakayım. Hayır. Kankalarım öldürmeyin beni. Anne ölmekten çok korkuyorum la. Anne yapmasanız Allah her şeyimi veririm, elmas veririm size.
Anne elmas dedi, elmas.
Küçük zombi. O artık öldü. Elmaslar gitti artık.
Hayır.
<laughs> Üzülme oğlum. Artık başka sefere. Arkadaşlar, bugünün videosunun sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.